Sultanım, Hatice Sultan geldiler.
Hatice Sultanım, benim tek arkadaş. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bak sana kimi getirdim.
Kimi? Oğlum Mehmet. Sultanım, bu iyiliğini hiç unutmayacağım. Bana oğlumu verdin.
Keşke daha fazla yapabilseydim. Sizi temelli kavuşturabilsem. Bir imkan bulup İbrahim'le konuşacağım. Belki o yardım eder.
Evet. Ya eder İbrahim Paşa. Neyse. Beni bırak. Sen ne yaptın?
Validem yarın Hasbahçe'de bir şenlik düzenliyor. Hünkârım bizim düğünümüzü ilan edecek. Herkes gelecek.
Ben, ben yokum değil mi?
Benim elimde olsa ben senin masum olduğuna inanıyorum biliyorsun. Ama sen de kabul et Hürrem. Suçlu addedilmen için her şeyi yapmışsın zamanında. Sabırlı ol, af dile. Gerekirse yalvar, gurur yapma. Aksi halde bu eski sarayın duvarları arasında solup gidersin. Oğluna, hünkârına hasret kalırsın. Vakit geç oldu. Dönelim artık.
Sultanım gitmeyin. Biraz daha kalsın oğlum.
Gidelim. Lütfen ısrar etme. Beni zora sokarsın. Eğer validem fark ederse bir daha getiremem.
Peki.